23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı vesilesiyle düzenlediğimiz resepsiyona hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Davetimize gösterdiğiniz yakın ilgiden ve teşriflerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün zor şartlar altında milleti bir araya getirerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtığı ve ulusun geleceğini çocuklara adadığı özel bir gün. Bu anlamda dünyadaki ilk ve tek çocuk bayramını kutlamanın gururunu yaşıyoruz. Tüm bu çalışmaları yaparken dünyadaki gelişmeleri de dikkate alarak sizlerle yakın işbirliğimizi devam ettirmek istiyoruz. Sizlerin de bir Ankara sakini olarak ülkelerinizdeki tecrübeleri bizimle paylaşmanızdan ve işbirliklerimizi artırmaktan büyük mutluluk duyacağımızı bir kez daha belirtiyoruz. Kapımızın her zaman sizlere açık olduğunun, ülkelerimizdeki yerel yönetimler başta olmak üzere ilgili kurum ve kuruluşlarla teknik, sosyal, kültürel ve ticari alanlarda işbirliklerimizi geliştirmekten mutluluk duyacağımızın altını çiziyorum. Ankara, barışın ve karşılıklı anlayışın simgesi olmaya devam edecektir. Uluslararası toplum olarak barışın sağlanması için yapıcı katkılarda bulunmak hepimizin sorumluluğundadır. Milletimizin ve tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor, barış dolu bir dünya temenni ediyorum. Dünyanın ilk ve tek çocuk bayramı olan 23 Nisan'ı bizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyor, kahraman meclis üyelerimizi ve aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Thank you, thank you, sir.
Teşekkürler.